Selamun aleyküm, hayırlı günler. Hoş geldiniz. Uzun bir süredir kendi aramızda konuşup duruyoruz. Ne kadar bereketsiz bir zamandayız. Ne zamanın bereketi var, ne aldığım paranın bereketi var. Ömür hızla akıp geçiyor. Ya şu sebze meyveye ne demeli ve daha neler neler. Hepimiz bereketsizlikten dem vuruyoruz. Peki, bereketsizliğin kaynağına hiç merak edip, biraz da şöyle zahmet edip bakabildik mi? Birçoğunuzun vakti yoktur diye bu programda bunları paylaşalım istiyoruz. Allahu Teala hayrı söyletsin, dilimizin bağını çözsün. Amin. Kardeşlerim, ilk önce giriş gelişme sonucun ilkiyle başlayalım. Normal ve anormal durumlar. Bugün bizim için vay be, ne kadar olağan dışı bir durum, ne kadar kötü bir hareket, ne kadar anormal bir şey dediğimiz birçok şey maalesef, zaman geçtikten sonra normale dönüyor. Bugün size desem ki, Filistin'de İsrail terör devletinin attığı bir bomba sebebiyle 3 Filistinli hayatını kaybetti. Buna şaşırır mısınız? Aslında şaşırmanız, üzülmeniz, hem dua hem de bedduayı yapıştırmanız gerekiyor. Ama artık alıştık değil mi? Veya ne kadar kötü bir hareket, ne kadar anormal bir şey dediğimiz birçok şey, bir çocuk annesine sürekli bağırıp çağırıyormuş. Size hiç ilginç geldi mi? Gelmedi. Hayatımızda birçok şey maalesef böyle. Sapkınlıktan tutun da birçok aşırılığa kadar bugün maalesef sıradan hale gelen onca tutum ve hareket var. Ama bundan yıllar öncesinde anormal görülüyordu. Nasıl ki biz geçmişte vay be, demek böyle zamanlar da gelecekmiş, demek şöyle şöyle kötü fiiller olacakmış ahir zamanda deyip, daha yeni yeni onları görüyor, ağzımız açık bir halde şaşıp kalıyorsak ve belli bir süre sonra buna da alışıp da aman ahir zamandayız deyip geçiyorsak, şu bereketin kaynağı konusunda da aynı şeyleri yapıyoruz maalesef. Şimdi gelin hep beraber Peygamberimizin aleyhisselam hepimize önemli bir buyruğuna geçelim. Konu zaten kendiliğinden açılacak inşallah. Evlerinizde namaz kılınız, oraları kabirlere çevirmeyiniz. Çünkü Allah o namaz vesilesiyle evlerinizde bereket, afiyet, mutluluk meydana getirir. Şimdi seçtiğimiz hadisi şerif bu. Değerli kardeşlerim, bize nasıl az önce duyduğunuz o aşırılıklar, insanlıklar şimdi birçok insan için normal hale geliyorsa maalesef bir Müslümanın namazını kılmıyor olması da sıradan, normal, karşılaşılan, beklenen bir hadisi olarak ortaya çıkmıştır. Ve ne büyük bir afet! Kardeşlerim, bir markete gittiğimiz zaman biz müşteriyiz. Satılan o marketteki eşyaların üzerindeki etiketlerle oynayıp 15'lik bir markete gittiğimiz zaman biz müşteriyiz. 5 lira yazanı 4 lira, 3 yazanı 1 liraya düşürebilir miyiz? Kasaya gittiğimiz zaman ben bunu bu fiyattan almak istiyorum diyebilir miyiz?
Diyemeyiz. Her şeyin belirlenmiş bir fiyatı var. Sana pahalı gelir, almazsın, çıkar gidersin dükkandan. Ama üzerindeki etiket fiyatı neyse onu vermek durumundasın ki senin olsun. Bu bir kuraldır. İşte güzel dinimizin de değişmeyen kuralları vardır. Maalesef bugünkü bereketsizliğin en önemli sebeplerinin başında namazsızlık geliyor. Allah'a inanan, ahirete inanan, cennet ve cehennemin var olduğuna inanan, bir gün hesap vereceğine inanan ve farz olduğu, Allah'ın kesin emri olduğunu bildiği halde namazını kılmayan Müslümanlardan bahsediyoruz. Zaten Müslüman olmayana bunları anlatmanın da bir kıymeti harbiyesi yok. Nasıl ki biz o etiketleri değiştiremiyorsak markette, dinimizin kurallarını da kafamıza göre değiştiremeyiz. İslamiyet, unutmayalım ki en mükemmel şekliyle bize inmiş. Kim tarafından? Allahu Teala tarafından. Bize teslim edilmiş. Bu dinin sahibi sadece kendisidir ve her şeyi yerli yerine koyan, kim ne yaptıysa karşılığını verecek olan da kendisidir Celle Celaluhu. Bugün bize normal gelen bu namazsızlık, namaza karşı bu isteksizlik, gündemde namazımızın esamesinin bile okunmaması büyük belaları da beraberinde getiriyor. Bazıları sadece dünyada çıkıyor, bugün konuşmaya çalıştığımız bereketsizlik gibi ki Allah'ın farzını terk etmenin gerçek karşılığı ahirette bekleniyor. Gelire o kadar çok odaklanmış durumdayız ki, çocuğumuzun geleceği için, dikkat edin, şunun bunun geleceği için, kendi geleceğim için diye başlayan cümleleri kuruyor. Birbirinden farklı sigortalardan, hayat sigortalarından, emeklilikte ne yapıp ne yapmayacağımıza kadar birçok alternatif sunuluyor reklamlarda. Hayatımızın evet bir döneminde gelecek var ama o geleceğin ne zaman geleceği, bizim için kaç senelik bir gelecek olduğunun farkında değiliz. Gelecek için, çocuğumun geleceğini kurtarmak için çalışıyorum diyen bir anne ve baba, oğlunu özel dersler vererek, belki çift mesai yaparak çocuğunun daha iyi bir üniversiteye gitmesi, daha başarılı olması, sınavlardan daha yüksek puan alması sonunda maaşı yüksek bir işe girmesi için yaptığı her şeyi fedakarlık olarak gören bir baba veya anne, o da hayatının belki de en verimli zamanını onu sıkmamak, bunaltmamak, anlayışlı davranmak gibi özverilerde bulunarak yerine getiriyor. Buraya kadar her şey güzel, lakin aynı anne ve baba çocuklarının geleceği için göstermiş oldukları bunca emek ve terin karşılığını ahirette alabilmesi için oğluna veya kızına elinden geldiği kadar namazı, Kur'an'ı, Allah'ın kanunlarını, şeriatını anlatmaları gerektiğini, esas anahtarın bu olduğunu acaba biliyorlar mı?
Biz etiketler için çok meraklıyız. Benim çocuğum burada okuyor. Oğlum şuradan mezun oldu. Biz bunlardanız. Şurada oturuyoruz. Etiket, etiket. Hatta damat arayışında bile ilk sorulan ne iş yapıyor, maaşı ne kadar ve kimlerdendir? Hangi memlekettendir? Evet, bunlara da bakılmalı mı? Bakılır. Ama sizce dünya ve ahiret mutluluğu için hayırlı ve başarılı bir evlilik, ilk önce aranacak özelliklerden, hasletlerden ilki bu mu olmalı? Yoksa beş vakit namazına önem veren, dolayısıyla namaz kıldığı için de her ne kadar hataları, günahları, yanlışları, kusurları olsa da namazını bırakmayan, namazı oksijen gibi, namazı su gibi gören, daha değerli gören bir damat mı istiyorsunuz? İlk sırada bu mu var? Örneğin, acaba kaç tane baba, damat adayına veya oğlunun evleneceği kıza annesi şu soruyu sordu. Yavrum, sabah namazıyla aran nasıl? Namazını kılabiliyor musun? Eğer siz sabah namazlarına önem veren, bakın beş vakit namaz evet ama sabah namazının çok daha büyük bir önemi var. Bugün konumuz bereket. Sabah namazlarına dikkat eden, o vakitleri uykuda değil de Allah'ın huzurunda taatte geçiren bir damadı mı aradınız? Yoksa şu kadar maaşı olan, evi, bağı, bahçesi olan ama sadece namazı kılmayan bir damat mı veya evlenilecek bir gelin adayında gözü şöyle güzel, ayağı böyle güzel, şunlardan, bunlardan, tam bize yakışan bir soydan ama namaz yok şimdilik, o da ileride kılınır canım deyip geçiştirilen bir ortamınız mı var? Eğer senin oğlunun evleneceği hanımefendi kardeşim, genç kardeşimin bir gözü engelliyse, ayağı protezse de o mübarek bir insandır, senin kaçırmaman gereken bir insandır. Eğer senin damat adayın helalinden parasını kazanıyor, senin aklındaki kızınla evlenecek o adamda aradığın standartlara uymasa da helalinden kazanan, namaza önem veren ve annesine babasına iyi davrandığını öğrendiğin, bildiğin, konuştuğun, istişare ettiğin o adam da mübarektir, kaçırmaman gerekendir. Siz çocuğunuza istediğiniz kadar özveride bulunun. Milyonlarca yaptığınız iyilik, kaçırdığınız bir farzın yerini tutmuyor. Şöyle denilebilir, bir ailenin başına gelebilecek en büyük nasipsizlik bilinmiyor ama içerisinde namaz kılınmayan, Allah'ın adı zikredilmeyen, Kur'an okunmayan bir eve sahip olmaktır. 130 metrekare, bilmem kaç odalı, banyosu, lavabosu, şu mermerden, kapısı şuradan, şöyle bir orman havasının içerisindeki sitede ya da sarayda, şatoda. Peki içinde ne var kardeşim? İçinde iman varsa, işte o ev, senin cennetteki evinin bir benzeridir diyelim, bir kısmıdır Allah'ın izniyle.
Lakin derme çatma bir yerde de yaşıyor olsan, kiranı güç bela veriyor olsan, şu damından sular aktı, diğer tarafından duvarlar çatladı da olsa, eğer sen helalinden kazandın, yetiştiremedin bir şekilde, çoluğuna çocuğuna bakmaktan, hırsızlık yapmayayım, rüşvet almayayım diye diye kıt kanaat geçindin. Senin o evin, diğer insanlar tarafından baksan, harabi bir evken aslında seni cennete götüren bir hol. Buradan gideceksin cennetteki evine. Dolayısıyla içinde namaz kılınıyorsa, Allahu Ekber deyip secdeye varılıyorsa, o ev cennet yolculuğunun düşünülebildiği bir evdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, evlerinizi diyor, kabirlere çevirmeyiniz. Ne demek bu? Evinizde namaz kılın, oraları kabirlere çevirmeyin. Yani namazı aldığın zaman bir başka rivayette Kur'an var, İçinde Kur'an okunmamış. Yani Allah Celle Celaluhu, onun zikredilmediği bir ev. Demek isteniyor ki, kabirden bir farkı yoktur. İçinde namaz kılınmıyorsa, Allah'ın zikri yoksa, eğer Kur'an okunmuyorsa. Tabi ne dedik biz etiketlere meraklıyız. Bu bizim gördüğümüz, göremediklerimizi, bizi biraz merak etmemiz lazım. Bugün cebimizdeki paradan, topraktan aldığımız mahsulden, her sene daha hızlı geçtiğini anladığımız zamandan birçok şeyden anlıyoruz ki bereketsizlik hakim. Ve hiç kimse hiçbir şeyden memnun değil. Ne anne kızı ve oğlundan, kocasından, baba çocuklarından ve hanımından, çocuklar anne ve babasından, patron işçisinden, işçi patrondan, hoca talebesinden, talebesi hocasından memnun değil. Şükürsüzlük var. Çünkü bereketsizlik bunu da getiriyor. Ben her şeye dikkat ediyorum. Ama senin yapmanla dünya değişmiyor. Bazen kurunun yanında yaş da yanabiliyor. Üzümün üzüme baka baka karardığı gibi. Değerli kardeşlerim, çok büyük yanlışlarımız var. O yanlışlardan bir tanesi de namazla ilgili veya Kur'an'la ilgili bir konuşma geçtiği zaman muhatabımızın şöyle kendini savunmasıdır. Ağabey sen öyle diyorsun ama benim babam hoca. Ya tabii ben de biliyorum yani namazı. Hatta bizim soyumuzun bilmem şurası burası şuraya kadar uzanıyor. İyi de eğer sabah namazını Allah'ın bize emrettiği şekilde yapamıyorsak ve soyumuza, atalarımıza, imam olan babamıza, hacı anne olan annemize bakıp avunuyorsak, bu büyük bir aldanıştır. Efendim ben çocuklara kek yapıyorum, dağıtıyorum, iyilik yapıyorum. Ben hafız okutuyorum efendim. Her ay şu kadar para yolluyorum. Ya kedi köpeğe mama veriyorum. Çok güzel, hepsi çok güzel. Ama namazın yoksa bunların faydasını nerede görmeyi düşünüyorsun? Efendim Allah beni affeder, Allahu Teala'nın affından ümidin var. İnşallah affolursun.
Peki, Allahu Teala'nın seni affedeceğinin garantisi var mı? Bu garantiyi nereden buluyorsun? Şöyle bir soru paylaşsam. Rabbimizin Celle Celaluhu en çok sevdiği kul hangisidir, kimdir? Peygamberimiz değil midir? Sallallahu aleyhi ve sellem, evet. Bak soru çok basit. Allah beni affeder diyoruz değil mi? Umuyoruz daha doğrusu. Neye göre? En çok sevdiği kulu ne yaptıysa, biz ne kadar onun yolunda gidersek, affımız o kadar büyük olur. Ayakları şişene kadar namaz kılan bir vakit namazını tehir etmemiş, bir savaş sırasında sadece iki vakti birleştirip kılmışlar ve sabah namazını gözcüğünün uyandırmaması ile biraz daha geç kılmışlar ve onun da mutsuzluğunu uzun süre yaşamışlar. Böyle bir peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla tamam, Allah'ın affından ümit var olacağız. Ama adım da atmamız lazım. Benim kalbim temiz deyip geçilecek bir konu değil bu. Peygamberimizden aleyhisselam. Daha temiz bir kalbim mi var? 20 yıl küsur acılar içerisinde kıvranan, vücudunda yaralar çıkan, beyin eden ve namazında, ibadetinde, duasında olan Eyüp aleyhisselam'dan daha mı nazlı bir kulsun Allah'ın indinde? Yapma! Programımızın ilk dakikalarında normal ve anormal konusunu sizinle paylaşmıştım. Hatırladınız inşallah. O anormal hale getirdiğimiz mevzulardan bir tanesi de Allahu Teala'yı dilimizde bilinçsiz bir şekilde zikretmemizdir. Birbirinden yardım istiyor. Allah yardım etsin, sevdiğin birisi yola çıkacak, Allah korusun diyorsun değil mi? İyi de artık sıradan hale gelmiş şeylerden bir tanesi haline geldi, İnşallah diyoruz. Hatta bazen dalga geçer gibi. Yarın görüşecek miyiz? İnşallah, inşallah. Kelimenin nereye gittiğini bilmiyoruz ağzımızdan çıkan. Allah korusun derken, işte o Allah Celle Celaluhu çocuğunu korumasını, sana hastalık verdiği zaman, gözyaşlarıyla Allah'ım, Allah'ım dediğin, şifayı beklediğin o Allah Azze ve Celle namazı farz ediyor kardeşim. Namazını kıl yine dua et. Namazını kıl yine çalış. Niye bunu diyorum biliyor musunuz? Hadiste buyruluyor ki, sabah namazını kılan Allah'ın zimmetindedir. Yani Allah'ın koruması altındadır. Biz Allah korusun, Allah korusun diyoruz ya, Celle Celaluhu, koruma altına girmek için sabah kalkıp namazını kılmak zorundasın. Biz bir oyun dünyasında değiliz, bir Hollywood sahnesi değil. Birçok şey bize şaka gibi gelse de, sanal dünyaya çok fazla takıldığımız için her şeyi dalga dümene alsak da, amiyane tabirle, geyik muhabbetleriyle İslam'ı suistimal etmeye çalışsak da, kendimizi kandırsak da, bizi bekleyen büyük bir gözyaş, büyük bir günün, imtihan gününün olduğunu unutmayalım kardeşlerim.
Dünyada yaşanan bereketsizliğin en önemli kaynaklarından bir tanesi, Müslümanların namaz kılan oranının gittikçe düşmesidir. Namaz kılmayanlar değil, münafıklar değil, Allah'a kalpten, gönülden inanan, hatta ben şu hacının, bu hocanın oğluyum, kızıyım diye gurur duyan, şu soydan geliyorum deyip de göğsü kabaran ama namazı hiç kılmayan, ya cumadan cumaya, ya bayramdan bayrama, neyse kılayım bir olsun bakalım tarzı düşünen kardeşlerimiz. Bugün bir yerde yemek yediğimiz zaman, hemen bize bugün bir yerde yemek yediğimizde, yemek sonrasında hesap lütfen diyoruz. Sana hesabı getiriyorlar değil mi? Melekler de Allahu Teala. Daha iyi bildiği halde sebepler dünyasındayız. Rabbimiz Celle Celaluhu'nun huzuruna çıkacak melekler. Nerede yapıyorlar bunu? Yine hadiste buyruluyor, Allahu Teala'nın bizi takip etmek için görevlendirdiği melekleri var. Bu melekler nöbetleşe nöbetleşe takip ediyorlar bizleri. Sabah ve ikindi namazı vaktinde geliyorlar. Her melek grubu, yani sabah gelenler ikindi oldu. Görevi bıraktılar. Yeni gelen meleklere teslim edince Allah'ın huzuruna çıkıyorlar. Rabbimiz, evet, her şeyin esasını biliyor, neyin olacağını olmayacağını bile biliyor ama meleklerine buyuruyor. Nereden geliyorsunuz? Onlar da ya Rabbi filan yerdeki kuldan geliyoruz. Nasıl bulmuştunuz kulumu? Nasıl bıraktınız? Melekler işte o zaman o yemek yediğimiz yerdeki hesap gibi bize verecekler. İkindi namazında bulduk şu kulunu. Gelirken de sabah namazındaydı. İşte hesabın büyüğü orada belli oluyor. Sabah namazı, ben nasıl olsa sabah namazının kazasını kılıyorum. Bu da o anormalleşmenin tezahürlerindendir. İnsan bilerek namazı kazaya bırakır mı? İstemsiz bir şekilde unuttu. Problem yok. Ama bilerek, isteyerek namazı kılmıyorum demektir namaz kılmamak. Herkesi kandırabiliriz. Hele hele etrafımızı. Bazen kendimizi bile kandırabiliriz. Çünkü günümüzde namaza ne gerek var diyen sözde alimler de mevcut. Ya onlardan bir tanesini dinlerim YouTube'dan, işte programlardan kitabını okurum. Kalp güzelliği, kalp temizliği, yıldızlar, gezegenler, Jüpiter'den enerji almak, Esmaül Hüsna'nın sırlarından şurada dolaşmak, burada zıplamak, namaz nerede yok? Aynen değiştirilmiş, kendi kafalarına göre bir din imal eden Hristiyanlar gibi, bugünün Hristiyanları gibi. Kardeşlerim, Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki, atlarına binmiş düşmanlar sizi silahıyla kovalıyor gördünüz. Düşünün, tam bir savaş meydanındasınız. Böyle olsa dahi sabah namazının 2 rekat sünnetini sakın kaçırmayın.
Başka bir hadisi şerifte, Allah'ın huzuruna yüzün gülerek çıkmak istiyorsan, sabah namazının 2 rekat sünnetini kaçırma. Bakın, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem, bunu bize söylemesinin ne faydası var? Namazı biz kim için kılıyoruz? Rabbimiz için kılıyoruz. Seni seviyordu ondan. Bize değer veriyordu o yüzden. O zaman biz güler yüzle gitmek istiyorsak, hesabımızın ödeyeceğimiz şekilde olmasını istiyor ve ahiret kazancı umuyorsak, üstüne bir de namazlarımızı kılacağız kardeşlerim. Namazı kılmama bahaneleri var. Neler var neler, sadece vicdanınıza seslenin. Ey Ayşe, ey Ali, deyin kendi kendinize. Gerçekten namaz kılmıyor olmamın sebebi ne? Bu tembelliği ben nasıl aşabilirim? Aklınıza ölümü getirin. Hastalıkları hatırlayın. Ne yaparsanız yapın ama namazınızı kılın. Abi, ben namazdayken aklıma şunlar bunlar geliyor. Gelsin, kıl kardeşim. Abi, buyur. Benim başka günahlarım da oluyor. Şu çeneme bir türlü galip olamıyorum. Dilimle savaşımı kazanayım ondan sonra. Yapma kardeşim, namazını kıl sen. Allah'ın izniyle birçok şeyin düzeldiğini de göreceksin. Hatta demişler ki, adamın bir tanesi belli zamanlarda hep haram olan işte içkiyi içermiş. Oğlum namazını kıl, namazını kıl, namazını kıl işte. Köylü de, hocam demiş yani, bu adam zaten içki içip duruyor. Hani her gün olmasa da haftanın bir günü bu adamın içtiğini biliyoruz. Demiş ki evladım, Allah'ın haramlarından bir tanesidir içki içmek. Peki namaz kılmamak nedir? Allah'ın emir olanı, farz olanı değil midir? Bunu yerine getirmemek de aynı şey, daha fazlası değil midir? Hem umulur ki o kardeşimiz namazını kıla kıla o içki belasından da kurtulur. Bunlar olmuş biliyor musunuz? Konuyu uzatmamak için son olarak şunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Kendimizi toparlamamız lazım. Hem azalan şu düzgünlük, dünya hayatında ikide bir söylediğimiz zamanın bereketi kalmadığı cümlesinden kurtulmak için, cibindeki paranın bereketsiz oluşundan kurtulmak için, yavrularının, göz nurlarının geleceği için gündeminde namaz ve Kur'an olmalı kardeşim. Allah sana şifalar versin diye dua ettiğin, hayırlı işler olsun, Allah bereket versin dediğimiz bu duaların ne anlama geldiğini daha önce öğrenmek ve şifa istediğimiz, hayırlı iş vereceğini ümit ettiğimiz, bizi affedeceğini ümit ettiğimiz Allah'ın huzurunda eğilip namazımızı kılmak zorundayız. Son olarak şu müjdeyle bitirelim. Yine Ahmet bin Hanbel'de geçiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Allah iki mümin kulundan çok mutlu olur. Kim bunlar? Birincisi, sabah namazı vakti gelince yorganını fırlatıp atan ve namaza giden mümindir. Allah bunu gördü mü, meleklerine kulumu görün kulumu buyurur. İkinci bir kulundan da çok mutlu olur. Bir mümin grup cihada çıkarlar.
Müminler perişan ve mağlup olurlar. Sadece bir kişi kalır. O kişi kaçıp gitse kurtulacak. Ama düşündü ki, madem buraya Allah adına geldim ve ordum perişan oldu, geri kaçanlardan olmayayım ve burada ölürsem öleyim ve cihada devam eder. Onu da Allah meleklerine gösteriyor ve kulumu görün kulumu diyor. Ey güzel kardeşlerim! Birçoğunuzun yaşı benden küçüktür. Büyüklerime de selam olsun. Ey samimi kardeşlerim! Ne kadar sayımız az da olsa, nefsimize ağır gelen bu konuları 3-5 kişiyle paylaşmaya çalışıyoruz. İzliyorsunuz, dinliyorsunuz, Allah razı olsun. Sizin üzerinizde küçücük bir hakkım varsa, ne olur bugün bu hakkımı kullanayım, namazınızı kılın. Abi namazı senin için mi kılacağız? Haşa, hayır. Bazen insan bir mektupla, bazen korkuyla, bazen bir gözyaşıyla, bazen hadi ne olur, hadi canımlarla namaza başlar ve sonra namazla arasındaki köprüleri kaldırır. Onlardan biri olmanızı ümit ediyoruz. Allahü Teala'dan niyazımız bizlerden, neslimizden, yavrularımızdan namazı almamasıdır. Ya Rabbi, ne olur namazı bize sevdir. Namazı nasıl kılmamız gerekiyorsa, sadece şekilden ibaret değil, namazın diğer hatalarımızı da bertaraf edecek şekilde hayatımızda en baş köşede olmasına bizlere inandır. Ya Rabbi, bizleri insi ve cinni şeytanların şerrinden muhafaza eyle. Kıldığımız namazları kabul eyle eksikleriyle beraber. Amin. Kardeşlerim, İblisin Kur'an-ı Kerim'de de geçen bir iddiası var. Ben o kullarının, yani Allah'a inananların yolunun, dosdoğru yolunun üzerinde, Rabbimizin yolu en doğru yoldur, o yolun üzerinde otururum ve onları kandırmaya çalışırım diyor. Diyor ya, bir kul namazını kılmıyorsa, önünde milyarlarca kişiyi kandıran o şeytanın oturduğunu unutmasın. Bundan kurtulmak da sadece bana dua et de, namazımı kılayım değil, belli bir zaman gelsin kılarım değil, bir adım atıp bu gece, belki de bizim hatırımız için abdest alıp, bildiğin kelimelerle Allah'ın huzurunda kıyamdayız ve secdeye varmalıyız. İlginç bir dünyada yaşıyoruz, belki de bu bizim son namazımız olacak. Belki de bu son duyduğunuz bir video olacak. Belki ben olmayacağım, bir sonrakinde belki de sen. Bu anlattıklarım beni de seni de bağlıyor. Gel. Bereket bahanesiyle namazı konuştuk. Namazı bereket versin diye kılmıyoruz. Kılmayalım ama gel, ahiretin bereketinden de istifade etmek için bugün secdelerde buluşalım. Bir başka programda buluşmak ümidiyle kalın sağlıcakla. Sürçülisan ettik, affola. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh.